Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ömer kardeşimizin hesabındayız ve dile kolay tam üç yıl önce onun kadrosunu kurmuştum arkadaşlar ve video yapmıştım. üç yıl sonra yine aynı şekilde, bu arada bizde, bizde bir gram gelişme yok, farkında mısınız? <laughs> Aynı şekilde devam ediyoruz. Anasını satayım, sonra kanalın büyümesini bekliyoruz. Neyse dostlar, inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Ömer kardeşimizin hesabını kuracağız ama isterseniz gelin. Ee, Instagram'da üç yıl önce konuşmuşuz ve onun kadrosunu üç yıl önce yapmışım. Burada kadrosu var dostlar. Hemen şöyle göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi ya biraz da nostalji olacak bizim için. Bu kadroyu kurmuşum arkadaşlar ona. Bu kadroyu gördüğünüz gibi Santrafor'da Kluivert var. Yani bu tasarım şimdiki tasarımlara göre daha kötü. Yani şimdi e-futboldaki tasarımlar tabii ki de daha iyi ama eskiyi insan özlüyor. Şu kırmızı arka temalı oyuncuları özlüyor. Eskiyi özlediğimiz için şu anda güzel geliyor ama aslında şu anda e-futboldaki temalar daha iyi görünüyor. Gördüğünüz gibi Maradona var. Reytinglerin ne kadar düşük olduğunu görüyorsunuz. Herhangi bir boss'lu menajer yok. Herhangi bir boss'lu menajer yoktu o zamanlar. Messi var sağ tarafta doksan dokuz. Ee, sanırım sağ tarafındaki kimdi o ya? Barella'ydı galiba, değil mi? Barella. Şu doksan dokuzluğu hiç bilmiyorum. Altlarında Robertson var. Şu sanırım Bruno Fernandes, Alisson ve Rijkaard var. Sarı destanslar ve kırmızı destanslar, biliyorsunuz kırmızı destanslar çok daha iyiydi. Kluivert'ı, Figo'yu görüyorsunuz. Inter kartı doksan iki bayağı düşük. Sanırım gizli forvette bence oynayamadığı için doksan iki o. Yoksa bu kadar düşük olmaz. Beckham var, Kim, Joshua Kimmich var, Iniesta var. Stoperlerde Campbell var. Aa, Campbell da doksan birmiş. Jordi Alba var, Cafu var. Kalede sanırım Ter Stegen, Beckenbauer dostlar. PES iki bin yirmi birde kadrosu bu şekildeymiş dostlar gerçekten. Bu arada şimdi de herhangi bir üç yılda onda da bir gelişme yok. Toplamda yüz otuz T L para harcamış bugüne kadar oyuna. Yani adam akıllı bir para harcamamış. Bugün burada kendisinin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş model, e, kadrosunu kuracağız. Gerçekten nostalji, bilmiyorum ya, çok böyle duygulandım. Hakikaten duygulandım. Sizin kadronuz nasıldı ya? Bir fotoğraflarını gönderseniz bana, belki bir videoda kullanırız. Eski fotoğraflarınız varsa lütfen Instagram Serdar Cosar adresinden bekliyorum. Ciddi duygulandım ya. Yaşlar biraz daha ilerleyince insanlar eskiye dönük şeylerde duygulanıyor arkadaşlar. Bunu fark ettim yani. Şimdi menajer değiştir diyoruz. Boss'lu menajer Lampard'ı, hızlı kontratak ve açıkta oynayabilen Lampard'ı e, almış. Süper. Hemen şöyle bastım bakalım nasıl bir kadrosu vardı. Şimdi görüyorsunuz yani şu tasarımlar tabii ki de tabii destansı falan da gördüğünüzde Çok daha iyi. Ama insan ne bileyim, o eski top açılımını bile özlüyorum ya. Nostalji olarak keşke bir haftalığına getirseler o toplar böyle aksa maksa. Ah ah ah. Dostlar Casillas'ı var gördüğünüz gibi. Neuer hediye kartı biliyorsunuz. Onu da almış. Şimdi Casillas zaten bu Casillas üç yıllık kart biliyorsunuz ki. doksan dokuz rating oluyor. Var mı başka bu arada daha yüksek rating olan? Şöyle bir kontrol edeyim. Ter Stegen'de okey. Herhangi bir yüz rating olan bir kaleci sanıyorum ki yok. doksan dokuz max oluyor. Biz Casillas'ı kullanalım. Bu arada şunu çok merak ettim. Şimdi bütün özellikleri yüze yakın, yüz bir falan farkındalığı olan kaleciler var. O zaman kaçmış değerleri? Şöyle bir kontrol edelim. Refleksi doksan yedi, geri kalanlar doksanın altında görüyorsunuz arkadaşlar. Ya bunun ka-, kurtarması kolay kolay ne bileyim ya. Ya Casillas kullanıp memnun olan var mı? Ku-, kurtarabiliyor mu şu anda yani? Beckenbauer var. Bu da üç yılı aşkın bir kart. Yani gerçekten inanılmaz. Şöyle Beckenbauer'ı aldığımızda doksan üç rating oluyor ki o zamanlar severdik bu kartı biliyorsunuz değil mi? Ya hoşumuza gider oynatırdık yani. Çıkıyoruz yukarı. O zamanlar destanslarda işe yarayan da bu arada eskiden oynayanlar bilirler, destansı kartların staminaları hep düşüktü. Bakın yine bakın buna, staminalar şimdi doksanların üzerinde, o zamanlar düşüktü. Hatta bakacağız şimdi staminası kaç. Şöyle indim. Dayanıklılık yetmiş altı. Bunları alıyorduk. Bunlar doksan dakikayı tamamlayamıyor. Performansları C'di. Yani düşüşte gelme ihtimalleri oluyordu. Şimdiki gibi değillerdi arkadaşlar. Yani şimdi oynatabiliyoruz. Beckenbauer'ın burada başka versiyonu da var gördüğünüz gibi. Stoper'de başka kimler var? Şöyle bir tık daha yukarı çıktım. Rudiger var. Bir daha çıkıyorum. Çok güzel. De Ligt de bitiyor. De Ligt de şöyle yüz oluyor. Ee, Gvardiol kaç oluyor? Şöyle hemen geldim. Gvardiol. Gvardiol'u şuraya alabiliriz. Aa, Roberto Carlos varmış orada. Şöyle yapalım dostlar. Hemen şöyle geliyorum. Roberto Carlos'u da alıyorum. yüz bir. Costacurta da var. Gördüğünüz gibi yeni destansların tabii ki de tasarımları çok çok iyi. Tasarım konusunda Konami gerçekten yani farklılık gösteriyor. Ama tabii oynanış olarak da oyun çok farklı. P E S'e göre aşırı farklı yani. Ama siz tarafınızı belli edin. eFootball mu yoksa P E S mi? E, kararı yorumlarda birlikte tartışalım. Rudiger var. Kunde var gördüğünüz gibi ama defans hattımız fena değil. Şimdi yüzün altında kalmak istemezdim ama kaleci zaten doksan dokuz olduğu için yüzün altında kalacağız Ömer'in hesabında. Çıkıyorum tekrardan yukarı. Sağ bek kısmına bakacağız. Joshua Kimmich daha yükseği var mı? Cafu var. Cafu olduğu için şöyle gelip buraya alıp bunu bu şekilde alabilir. Hatta White'ı da gelip stopere alıp en azından reytingleri biraz daha yükseltebiliriz. Casillas'ta kaybettiğimiz o reytingi en azından defans hattı full yüz bir, bir tane de yüz iki Cafu koyduk. Bu da bizim için iyi oldu. Bakın arkadaşlar Petit kartı. Abi o kadar eski bir kart ki.
Abi nasıl Cafu mesela. O kadar eski bir Cafu gibi. İşte bunun tasarımına bakın mesela. Bir de şimdiki şu Cafu'nun tasarımına bakın. Tabii ki de çok büyük bir fark var arkadaşlar. Yani o konuda evet kart tasarımları olarak milletin parasını çöksünler diye anasını satayım deli gibi top açsınlar diye tasarımları fena yaptılar. Bakın eski Pirlo, Guardiola var. Eski Rijkaard. Vay arkadaş ya. Çıkıyorum yukarı. Rodri var. Rodri tabii daha yüksek oluyor reytingi. Bakın Fred'in falan şimdiki versiyonlarına bakar mısınız ne kadar güzel. Bakın De Paul. Eski Matthäus'a bak şey gibi duruyor. Şimdiki Matthäus'u görsek e, topu açmak için elimizden geleni yaparız. Bu arada gece on ikide yayınlara gelmeyi ihmal etmeyin. Ben de yeni gelen Matthäus var. Deneriz, oynarız akşam. Çıktım yukarı. Scholes, David Beckham'ı da almış bu arada ücretsizden. Scholes da almış. Bakın eski Iniesta var. Ya eski Iniesta işte bunun da mesela dayanıklılığı çok yoktur. Bunların hep dayanıklılıkları düşük. seksen iki. seksen iki ilk on birde doksan dakikayı çıkaramıyor. Özellikle orta saha oyuncusu. Denilson var. Bir kanatlı bir taktiği olmadığı için şimdilik Denilson'u alamayacağız. En azından şöyle yapabilirim. En azından bir kanatlı oynayalım. David Beckham'ın eski kartı var gördüğünüz gibi doksan üç rating. Çıktım. Ribery'i fullememiş. Rivaldo, eski Rivaldo. Baksana abi Kevin De Bruyne kartlarına falan. Çıktım. Aa, Hazard'ı çıkarmış. Şöyle yapabilirim. Hazard'ı çıkarmış. Tek atmıştır büyük ihtimal. yüz otuz T L harcamış dostlar. Bugüne kadar yüz otuz T L harcamış. Yani gerisini siz düşünün gerçekten. Ya tabii para harcamayın ya. Para durumunuz çok üst düzey değilse e, kalkıp da cebinizde beş yüz lira varsa iki yüzünü oyuna harcamayın yani zaten. Çıktım, Musiala'sı var mesela yeni kartlardan. Cruyff hala iş yapar. yüz bir. Maradona abi hiç hiç işe yaramazdı şu Maradona kartı ya arkadaşlar. Dayanıklılık yetmiş dokuz abi. Baksana ya. Ya şu top kontrolleri e, şu anda geri planda kalıyor. Zaten ya doksan dört olsun ne kadar doksan yedi falan olacak herhalde. Maradona'nın bakın yeni kart tasarımına bakın mesela. Aradaki farka bakın. Maradona da yüz bir oluyor. Şöyle yapabiliriz. Şunu şöyle yapıp e, şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapabiliriz mesela. Çıktım tekrardan yukarı. Arda Güler'in santrfor kartı da var. Højlund'lar falan var. Osimhen'i çıkarmış. Kylian Mbappe o da yüz bir oluyor galiba. Şöyle yüz bir. Aa, Drogba'yı çıkarmış lan. Oha. Drogba'yı çıkarmış. Ulan tablete vura vura elimle. Hemen şöyle geliyorum.
Şöyle yaptım. O da yüz bir olduğu için ya Neymar'ı da alabiliriz şuraya. Şöyle yapabiliriz daha en azından koordineli olsun diye. Dostlar bayağı da iyiymiş kadrosu. Maşallah diyelim Ömer'in. Şöyle hemen geldim aldım, diğerlerini de alalım. Bakalım kaç kolektif güç olacak. Sadece yüz otuz T L yatırmış. Sadece yüz otuz T L dostlar. Haaland'ı aldım. Mbappe. Bu arada Mbappe dedim yüz birden fazla olabilir mi? Şu Haaland'ı yanlışlıkla çıkardık. Iniesta'yı alıyorum. Bu arada gerçekten yüz otuz T L için ama yani bayağıdır oynamış zaten bu hesapta. Şöyle aldım. Şu Messi kaç oluyor bir daha bir bakayım ona. Bu da yüz oluyormuş. Evet, bunlar da yüz oluyor. Şöyle Luka Modric'i alayım. Ve son olarak da şöyle Kevin De Bruyne'ün hormonlusu var. Şunu alayım. Hatta Palmer daha mı yüksek reytingi? Dostlar üç bin yüz kırk dört kolektif güç. Vallahi helal olsun ya. Bilmiyorum, çok duygulandım ben bu videoda. Ee, eskileri unutmak ne bileyim ya. Eski eskiler zaman geçiyor dostlar ya. Hakikaten ya yaşlanıyoruz. Ee, düne göre bugün hayatımız bir gün daha kısalmış oluyor. Neyse ben biraz duygusala bağladım. Güzel keyifli videoydu. Kadrosunu da beğendim. Hazard ve Drogba'yı ikisini birden nasıl bulmuş? Detayları bir yorumlara yazsın Ömer, bir kontrol edelim. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.